Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft'ta şifreli kapı yapımını göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Şimdi elimize herhangi bir blok alıp 3 blok koyuyoruz. 3 blok da yukarıya doğru koyuyoruz. Ve bir blok da şu tarafına koyduktan sonra tamamdır. Şimdi elimize şalterleri alıyoruz ve şu kısma, bakın şu kısım olmayacak çünkü bu kısım olursa kapımız şurada olacak ve direkt kapıyı açabilecek. Yani şifresiz olmuş olacak kapımız. Bir boşluklu olarak şuralara şalter dolduruyoruz. Şifremiz şu şekilde olacak arkadaşlar. Bu şekli yaptığımız zaman kapımız otomatik olarak açılacak. Şimdi kapatalım ve arkaya geçelim hemen. Elimize kızıltaş meşalesini alıyoruz. Şuralara koyuyoruz. Buraya bir redstone koyuyoruz ve şuralara blok koyduktan sonra blokların üstüne de redstone koyuyoruz. Şuraya bir tane daha ve ardından şuraları benim kazdığım şekilde kazabilirsiniz. Böyle bir şekil olacak şimdi. Buraya iniyoruz. Şuraya bir tane blok koyuyoruz ve elimize kızıltaş meşalesini alıp koyuyoruz şu şekilde. Şimdi her şeyimiz tamam. Üstünü isterseniz kapatayım şöyle. Devremiz şimdilik böyle basit olarak kalsın. Bir tane kapı koyayım ve çalışıp çalışmadığına bakalım. Şifremizi göstermiştim zaten. Şimdi gördüğünüz gibi kapımızı da koydum. Şeklimizi yapalım. Bakalım açılacak mı kapı? Gördüğünüz gibi kapı açıldı. Şimdi mekanizmamız tamamdır. Şimdi etrafını süsleyelim ve şu devreyi kapatalım. Şurada bir tane piç gelmiş. Bunu bir kovayım ben şuradan.
Sinan abi.
Yorum yok.
Ama.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Buraları bu şekil kapatabilirsiniz. Siz bunu istediğiniz bloklarla da yapabilirsiniz. Hani eviniz belki tahtadan falandır diye dedim. Muhtemelen zaten öyledir. Kuvars bloğuyla falan da yapabilirsiniz. Gayet kolay bir mekanizma. Yapımı gayet basit. Zaten gösterdim. Şöyle kapatayım. Gördüğünüz gibi şu anda her yeri kapalı. Giriş için sadece şifreyi bilmeniz lazım veya kırabilirsiniz. Buradaki şifreyi de kendi istediğiniz gibi hani arkasına koyduğum redstone meşaleleriyle kendi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna